Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Kazakistan liderinin Azerbaycan temaslarının ayrıntıları. Uluslararası Savcılar Birliği Genel Müdürü ülkemizi ziyaret etti. Bugün Azerbaycan'da Rüzgar Çarşambası kutlanıyor. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Bildirildiği üzere 11 Mart'ta Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev resmi temaslarda bulunmak üzere Azerbaycan'a geldi. Karşılama töreninin ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ile görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede iki ülke arasındaki kardeşlik ve stratejik ortaklık vurgulandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev basına açıklamalarda bulundu. Daha sonra Azerbaycan ve Kazakistan liderlerinin katılımı ile belgelerin imza töreni düzenlendi. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin yeniden tesis edilmesinde verdiği sürekli destekten dolayı Kazakistan'a minnettarız. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 11 Mart'ta Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev ile birlikte basına yaptığı açıklamada bunu dile getirdi. Devlet Başkanımız Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi konusunda ayrıntılı olarak ele alındığını vurguladı.
Я проинформировал моего коллегу о нынешнем этапе переговорного процесса и о перспективах выхода на подписание мирного соглашения.
Mevkitaşıma müzakere sürecinin şu anki aşaması ve bir barış anlaşması imzalama olasılıkları hakkında bilgi verdim. Azerbaycan bu konuyla ilgileniyor ve aslında barış anlaşması müzakere sürecinin başından itibaren inisiyatif alanda Azerbaycan oldu.
Азербайджан в этом заинтересован, и по существу именно Азербайджан был инициатором с самого начала процесса.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev 11 Mart'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le birlikte basına açıklama yaptı. Konuşmasında birçok konuya değinen Kazakistan Cumhurbaşkanı COP29'un Azerbaycan'da düzenlenmesinin ülkemizin sosyoekonomik kalkınma alanında ve uluslararası alanda elde ettiği başarıların tanınmasında bir faktör olduğunu vurguladı.
И, конечно же, Казахстан поддерживает проведение КОП-29 на соответствующем уровне и предпримет соответствующие усилия для того, чтобы эта конечная цель была достигнута.
Kazakistan, COP29'un uygun düzeyde düzenlenmesini desteklemektedir ve bu nihai hedefe ulaşmak için gerekli çabayı gösterecektir.
Во всяком случае,
11 Mart'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in katılımı ile Azerbaycan-Kazakistan Devletler Arası Yüksek Konseyi'nin ilk toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, konseyin kurulması kararının başlı başına tarihi bir olay olduğunu kaydetti. Devlet Başkanımız, Kazakistan ve Azerbaycan'ın iki kardeş devlet olduğunu, iki bağımsız devlet olarak 30 yılı aşkın süredir hem uluslararası yapılarda hem de ikili formatta aktif etkileşim içinde olduklarını belirtti. 11 Mart'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev konteyner treninin Çin'in Xi'an terminalinden Bakü'nün Abşeron istasyonuna geliş törenini video bağlantısıyla izledi. Çin'in Xi'an kentinde faaliyete geçen Kazakistan Ulaştırma Lojistik Merkezi'nin konteyner treninin hareket etmesinin orta koridorun tüm katılımcıları için büyük önem taşıdığını belirtmek gerekiyor. 61 konteynerden oluşan tren 7000 kilometrelik yolu 11 günde kat etti. Multimodal taşımacılık kapsamında konteynerler Kazakistan limanında yeniden yüklenerek Hazar Denizi üzerinden Bakü Uluslararası Deniz Ticaret Limanı'na, oradan da Abşeron istasyonuna teslim edildi. Azerbaycan'da resmi ziyarette bulunan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev 12 Mart'ta Fuzuli şehrine geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Fuzuli şehrinin eylem planı ile tanıştı. Ayrıca Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Fuzuli şehrinde inşa edilen Kurmangazi Çocuk Yaratıcılık Merkezi'nin açılış törenine katıldı. Azerbaycan'da resmi ziyarette bulunan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Milli Meclisi ziyaret etti. Konuğu Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova karşıladı. Toplantıda Azerbaycan ve Kazak halklarının ortak kültürel ve manevi bağlarla birbirine bağlı olduğu kaydedildi. Ülkelerimizin bağımsızlığını kazanmasından sonra her geçen gün genişleyen stratejik ortaklık ve müttefiklik düzeyine yükselen ilişkilerimiz bu sağlam temel üzerine inşa edilmiştir. Parlamentolarımız arasındaki ilişkiler hakkında bilgi veren Milli Meclis Başkanı, Azerbaycan'la Kazakistan arasındaki ikili ve çok taraflı ilişkilere önemli ve olumlu etki eden faktörlerden birinin parlamentolarımızın karşılıklı faaliyeti olduğunu vurguladı. Azerbaycan Milli Meclisi'nin Azerbaycan-Gürcistan parlamentolar arası ilişkilerle ilgili çalışma grubu üyeleri Gürcistan Eğitim, Bilim ve Gençlik İşleri Komitesi Başkanı Givi Mikanadze başkanlığındaki heyetle görüştü. Görüşmede Azerbaycan'la Gürcistan arasında eğitim alanında Azerbaycan'ın önde gelen üniversiteleriyle Gürcistan'ın yüksek öğretim kurumları arasında işbirliği alanında ciddi gelişmelerin gözlemlediği kaydedildi. Görüşmede yasama organları arasındaki işbirliği perspektifleri konusunda da görüş alışverişinde bulunuldu.
Dünya Savcılarının ilk ve tek küresel örgütü olan Uluslararası Savcılar Birliği'nin icra direktörü Janne Holzhübner, Başsavcı Kamran Aliyev'in daveti üzerine ülkemize çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Ziyaret çerçevesinde bu yılın Eylül ayında ülkemizde düzenlenecek olan Uluslararası Savcılar Birliği'nin 29. yıllık konferansı ve genel kurul toplantısı hazırlıklarının gidişatıyla bir dizi organizasyonel konu ele alındı. Bugün Azerbaycan'da Rüzgar Çarşambası kutlanıyor. Rüzgar Çarşambası esen ılık rüzgarların baharın gelişini müjdeleyen ve Nevruz Bayramı'ndan önce kutlanan 3. çarşambadır. Bu çarşamba halk arasında rüzgarı uyatan çarşamba, rüzgarlı çarşamba olarak da biliniyor. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.